Dur! Bekle! Ben Şefik, Şef Şefik.
Ben de Yaman. Yamak Yaman.
Hep aynı yemekleri yapmaktan sıkıldınız değil mi?
Misafirlerinize ilginç yemekler yapmak istiyorsunuz değil mi?
Bizi arayın, günlerinizi en güzel yemeklerle şenlendirelim.
Göreceğim.
Yaman, ne yapıyorsun burada?
Tüple dalmışım.
<laughs> Dur ben bak. İnternette meşhur olmuş espriler yapma benim. Burası özgün Türk mutfağı. Ama aferin, tüpünü hep yanında taşı.
Yemek yapmak benim dünyam olmuş şef ya. Bak bu küçük tüpüm. Aha bak bu da dünyam.
Ana hakikaten dünya. Çevir bakayım. Aklıma ne geldi? Sen şimdi bunu ışık hızında tersine çevirirsen zamanda geriye gitmiş olur muyuz acaba? Çevir. Daha hızlı çevir. Daha hızlı çevir. Yaman, ne yapıyorsun burada?
Tüple dalmışım.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Mehpare Hanım aradı.
Aa.
Dedi ki çok önemli misafirlerim var. En afilli yemeklerinizden bir tanesini istiyorum dedi.
Yaparız. Bizim en afilli yemeklerimizden bir tanesi ne peki?
Balkabaklı risotto.
Balkabağı deme. Tamam bir dakika dur.
Hop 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 hop.
Burada var. Önce iş güvenliği. Şimdi bal kabağımızın kafasını oyuyoruz. Yalnız çekirdeklerini atmayın. Dedikodu eşliğinde çitlersiniz. Mehpare'nin küçük kızı evden kaçmış.
Aa, o kızın bir şey yapacağı belliydi. Kız kaçmayı seviyor.
Dişsiz de olmuyor bu.
Ağzım kemkük gibi kaldı.
Aa Mehpare bak gene kaçıyor. Kız Mehpare! Mehpare!
Tüpçüye gitmesin bari.
Ama bu devirde tüp satmak en iyisi. Bal kabağımıza göz, kaş ve ağız yapacağız, tamam mı? Poz ver bakayım. Son parçalardayım. Vallahi çok güzel oldu ha. Aynı sen. Merhaba, ben Yamak Yaman. Şef Şef'in yanında çalışmak mükemmel bir şey. Ya böyle bir şef görülmemiştir ya dünya üstünde.
Ben Şef Şefik. Yaman benim yanımda çok iyi. Ya böyle yetenek olur mu ya? İnanılmaz bir çocuk çıktı. Yemeğe doğuştan yetenekli. Boynuz kulağı da yakında geçer. Ha.
Erken öten horozun başını da keserler. Sen şu soğanları ver bakayım. Ye çocuğum ye. Ye güzel. Aferin sana. Rendelenmiş peyniri ver. Gözün doysun ya. <laughs> Gözün doysun ama ya bal. Ocağımızın altını yakalım.
Yakalım.
Dök suyu. Dök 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 dök. İyicene dök. Heh. Pirinçleri getir bakayım. Bak. Karıştırma işini sana yaptıracağım. Yavaş yavaş öğrenmen lazım çünkü. Heh, karıştır bakayım. Ama ne yapıyorsun? Çocuk bütün yediğini dışarı çıkardı ya.
Ha.
Ah yazık yavrum benim ya. Ver bakayım nasıl olmuş tadı. Köşedeki pilavcının numarası kaçtı?
Hemen arayayım.
Ara. Kapı çalıyor. Yaman! Pilavcı gelmiştir, aç kapıyı.
Ne oldu?
Pilavcıyla Mehpare Hanım aynı anda geldiler ya.
Ah.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bizim pilavcının pilavı çok iyiymiş ha.
He, vallahi.
Vay, hastası oldum.
Benden güzel yapamazsın.
İki tencere yerim.
Git o zaman onun yamağı ol.
Sen Şefik'le Yaman'a bakma. En zor yemekleri pişir Aygaz'la, renk kat sofrana.